Efendim, Sultanımız bir sohbetinde buyuruyor ki, herkesin bir kabı var. Kimininki çay bardağı, kimininki testi, kimininki göl kadar diyor. Efendim burada müridin kabının ölçüsünü belirleyen hizmet midir diyor. Yani sadece o müridin kabını belirleyen değil, bizim şu yolda hangi hızda mesafe alacağımızı belirleyen de hizmet. O hizmet tabii ki nelere gebe de önce oraya bir talip olmak gerekiyor. Hani niyet demiştik ya, çok önemli diye. Niyetinin ne olduğu çok önemli yani. İşte neyse canım sosyal bir aktivite olsun. En azından haftada iki gün evden kaçacak bir yer buluyorum deyip de şöyle çıkıyorsun geliyorsan, o sana sosyal bir aktivite ise yani, onun dışına çıkmaz. Ha çıkmış sokakta gezmiş tozmuşsun değil mi? Ha şuraya gelmişsin yani. Ha yok. Ya Rabbi sen bana öyle bir güzellik lütfetmişsin ki gönül, o gönül senden hemhal olduğu zaman bir manası var. Yoksa işte bu bedene bir yük olarak taşımaktan ileriye gitmiyor. O yüzden ben şu gönlümü düzene koyayım. Sana layık bir kul, Habibine layık bir ümmet olabilmek için senin dostum dediğin sohbetine katılayım. Habibinin varisim dediği zatın zikirlerinde bulunayım niyetindeysen işte o hizmete talip olmuşsun demektir yani. İşte o hizmete de talip olduysan, öyle bir niyetle o hizmete talip olduysan o kabın ulaşabileceği noktaları bir düşün yani. Onlar nice demirleri altın yapıyorlar diyor. Nice çorak çölleri yeşertiyorlar. Çorak çöl dediği işte Allah Teala'nın mühürlediği bir kalp yani. Çorak çölde bir şey yetişir mi? Yok. Ama Allah Teala oraya bir rahmetini, merhametini indirdiği zaman nasıl yeşeriyor? Dün haberlerde izledim. Suudi Arabistan'ın çöllerinde diyor develer otluyor. Kıyametin alametlerinden biri yani.
Şunu şuradan kıs da. O kabımızın ölçüsü çok çok büyük olduğu zaman ne oluyor ki hocam? Onlar diyor bak Allah-u Teala'nın boyasına boyanmış olanlardır. O ne kadar güzel bir boyadır. İşte öyle bir sultanın boyasına boyanıyorsun kabın geniş olduğu zaman. O seni manevi manada öyle güzelliklerle tanıştırıyor ki şu dünyanın hiçbir manası kalmıyor o güzelliklerinin yanında. Dar olduğu zaman bir manası var mı? Olmaz olur mu? Şöyle bir yolda yeter ki sen ben iyi olamasam da iyilerle beraber olacağım niyetinde ol. O senin dar olan o gönlünü nasıl böyle gönül kabını nasıl genişletir? Nasıl? Neyle? Sevgiyle. Yolumuz hep diyorum ya aşk yolu. Allah-u Teala'nın bizleri yaratmasına sebep olan o his var ya o ne diyor? Sevdi diyor nurunu. Efendimiz Aleyhisselam'ı kendi nurundan yarattı bizzat. Neyden dolayı bak? Sevmiş o yüzden. Sonra diyor onu da sevdi. Bütün alemleri yarattı içerisine bizleri. Temelinde sevgi var yani. Yolumuz o sultanların o aşk yolu. İşte senin gönlün düşün ki plastik bir kap. Öyle bir sultanın eline geçti miydi? Hani mahir bir usta. O plastik kabı o aşkıyla, o sevgisiyle ısıttıkça ısıtıyor. Şu yola, Efendimiz Aleyhisselam'a, Allah-u Teala'ya, değil mi? Plastiği ısıttığın zaman şöyle genişlemez mi? Hiç ona zarar vermeden genişlettikçe genişletiyor. Ben bir kere belgeselde izlemiştim. Şey yapıyorlar. Cam şu kavanozdan yapıyor, şey vazodan yapıyor mesela. Şöyle bir avuç bir cam kıpkırmızı nasıl oynuyor ondan böyle sanki şey böyle hamurla uğraşıyormuş gibi bir sürü şekil veriyor. Yani cama hiçbir zarar da gelmiyor. Ondan sonra onu şöyle bir kenara koyduğu zaman düşün şöyle bir vazo oldu çıktı. Niye? Bak onun ustası mahir.
Hiçbir zarar vermez, ona kıyamaz. Nasıl kıysın? Buna benim demiş yani. Bak o sultanlar bizim manevi babamız hükmünde yani. Efendimiz Aleyhisselam'a sahabeleri neydiyse o sultanlara biz oyuz. Efendimiz Aleyhisselam'a ümmeti neyse o sultanlara biz oyuz yani.